Arkadaşlar merhaba, ben Gürhan Ünses. Shark MEG E40 zira ilaçlama drone'umuzla arazide görev planlama nasıl yapılır? Gelin bunu beraber inceleyelim. Ana ekranda sağ alttaki başla tuşuna tıklıyorum. Sonra haritamızdaki drone'un konumunu ekranda gördükten sonra sağ alttaki haritalama tuşuna tıklıyoruz. Ekrana gelen kısımda otomatik olarak saat, tarih bilgisi geliyor ama biz sonrasında kolaylık olması adına bizim bileceğimiz bir isim veriyoruz. Ben Shark olarak ekrana bunu yazıyorum ve onayla diyorum. Şimdi sırada arazinin sınırlarını belirlemek için hangi yöntemi seçeceğime karar vereceğim. Ben bunu harita üzerinde işaretleme yaparak göstereceğim. Diğer haritalama seçenekleriyle ilgili detaylı videoları da izlemenizi öneriyorum. Haritalama yöntemini harita seçeneğini seçerek ekrana çıkan artı işaretiyle gördüğünüz gibi arazide sırasıyla noktaları işaretliyorum. Burada dikkat etmemiz gereken, köşeleri harita üzerinde işaretlerken de yürürken de belirli bir sıraya dikkat etmeli. Numaraları arazinin etrafına sırayla atmalıyız. Unutmayın, bir alanın tanımlanması için en az iki nokta işaretlememiz gerekir. Üçüncü ve dördüncü noktaları da işaretlediğimde sıra nokta tipini engel olarak ayarlayıp arazi içindeki kagir binaları, bağ evlerini, kuyu pompalarının olduğu ve dairesel olmayan engelleri işaretleyebiliriz. Ben burada bulunduğum yerde elektrik direklerinin olduğu sıra için büyük bir engel tanımlaması yapıyorum. Böylece eve dönüş esnasında akıllı eve dönüşte bu engellerin etrafından yapay zeka ile drone'un nasıl güvenli şekilde bir rota üzerinden kalkış noktasına geri döndüğünü de görebileceksiniz. Noktaları tamamladım. Şimdi hadi gelin arazi içerisindeki engelleri dairesel olarak engel tanımlamasıyla işaretleyelim. Herhangi bir alanı işaretimizi koyduktan sonra sol taraftaki engel ayarları menüsünden dairesel engel alanımızın çapını da belirleyelim. Ben kolaylık olması için 5 metre bir çap belirliyorum. Arazi planlamamızı basit ve kolayca yaptık. Şimdi rota ve görev ayarlarımızı gözden geçirelim. Dozajı dekara 2 litre, güvenli uçuş hızımız saatte 25 km ve uçuş irtifamızı 3,5 metre olarak ayarladım. U dönüşü özelliğiyle dönerek ilaçlamayı aktif ettim. Dönüşte tek koldan koruyucu spreylemeyi açtım. Uçuş alanının sağ tarafındaki kenara basitçe parmağımla çift tıklayarak bu sıraya paralel uçuş yapması için planı revize ettim. Sınır rotası özelliğini kapatıp normal spreyleme planını oluşturması için programladım. Bu aşamada farkındaysanız devamlı menülerde geçiş yapıp ayarlarımın düzgün olduğunu ve gözden kaçırmamam gereken detayları birkaç kez kontrol ediyorum. İHA pilotunun en büyük sorumluluğu uçuş öncesi kontrolleri düzgün şekilde yapmaktır. Bakın sağ üst tarafta ilaçlanacak görev alanının ve toplamda bu alanın ihtiyacı olan spreylenecek sıvı miktarının detaylarını görebiliyoruz. Bu bizim için uçuş sırasında büyük kolaylık demek. Böylece ihtiyacımız olan sıvı likit karışımı miktarını da hesaplamayla uğraşmadan buradan görmek mümkün. Yavaş yavaş içine koyduğumuz sıvı miktarı sağ tarafta artmakta. Hassas teraziyle bunu anlık olarak görebiliyorum. Yeterli sıvı miktarına ulaştığımızda başla tuşu ile görev parametreleri ekrana geliyor. Artık bu esnada son ayarlarımı netleştirip İHA'nın etrafında kimsenin olmadığına emin oluyorum. Göreve gönderme kilidini devreye alıp parmağımla tek bir hareketle uçuşa ve göreve başla komutunu veriyorum ve uçuşumuz başlıyor. İHA'mız göreve başladı. Başlangıç noktasına gitti. Güzergaha doğru yöneldi ve pompalar devreye girdi. Çiftçimize ve drone'un sahibine bereketli olmasını diliyorum. Siz de zira ilaçlama drone'uyla arazinize değer katmak ve işinizi kolaylaştırmak istiyorsanız bizi arayın. Güvenli uçuşlar dilerim. Bu ve bunun gibi kısa videolar için bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Esen kalın.